Merhaba arkadaşlar, Korkukolik kanalına hoş geldiniz. Batıkan ben. Bugün normalde hatırlarsanız videomda söylemiştim. İlk film çektiğim, ilk filmlerden bahsettiğim videomda bahsetmiştim sizlere. 4 tane yeni filmlerden, çok sevdiğim 4 tane de eski filmlerden bahsedecektim. Bahsedeceğim ama bir tane ara video sokmak istedim araya. Bu farklı bir şey olacak. Bu sefer sizlere direkt koleksiyon tarihini anlatacağım film olarak sadece. VHS'den VCD'ye geçildiğini, DVD'ye geçildiğini, oradan HD DVD'ye, sonra Blu-ray'e, sonra 4K'ya geçildiğini anlatacağım. Size farklarını anlatacağım. Bazı elimde resimler falan da var, karşılaştırma resimleri. Onları da koyacağım. Görüp hani ona göre siz de hangisini <laughs> almak istediğinize karar verin diye. Bir de ufak biraz fiyatlandırmalardan bahsedeceğim. Bu şekilde bir video olacak. Şimdi ilk önce VHS'den bahsedeyim. Benim asla göremediğim dönemden. Çünkü ilk VHS 1976 yılında çıkmaya başlamış. VHS'nin özelliği bir kaset şeklinde zaten. Kaset VHS dediğimiz şey. Bizim aslında alışık olduğumuz DVD, Blu-ray ve 4K'larda olmayan şey orada bir menünün olmaması ve dil seçeneği gibi özel seçeneklerin vesaire olmaması. Yani anlayacağınız filmi eğer altyazılı aldıysanız koyduğunuz zaman filmi altyazı izlemek zorundasınız. Eğer dublaj aldıysanız onu o şekilde izlemek zorundasınız. Bir seçenek falan yok. Görüntü kalitesi oldukça düşük. Tabi o zamanlar büyük televizyonlar yoktu. Küçük televizyonlar varmış o zamanlar. Ben o zamanları dediğim gibi pek göremediğim için keşke görebilseydim bu arada. Ona da değineceğim şimdi. Keşke VHS'deki çoğu film bize aktarılmış olsaydı DVD veya Blu-ray olarak. Çünkü yurt dışında çok fazla film var. VHS döneminden mesela DVD'ye, Blu-ray'e hatta 4K'ya aktarılan çok fazla film var. Ama maalesef ki bizde olmadı o. Çok güzel filmlerimiz VHS döneminde kaldı. DVD'ye, Blu-ray'e aktarılmadı. Bir kısmı VCD'ye geçti ama VCD zaten geleceğim ona da çok tercih ettiğim bir şey değil. Şimdi hatta örnek olarak da VHS'ye ne örnek verebilirim? Hellraiser serisi mesela VHS döneminde çıkmış. Onun dışında tabii Evil Dead'ler falan da var. Bize geçirilen de çok fazla var. Blu-ray, 4K, DVD olarak. Ama geçirilmeyen de çok fazla film var. Buna örnek olarak Reanimator, Hellraiser ve benzeri filmler verilebilir. Korku olmayan da çok iyi filmler geçirilmedi bize. Mesela Leonardo DiCaprio'nun The Basketball Diaries diye bir tane film var. Benim çok aşırı fazla sevdiğim bir film. İzlemediyseniz de tavsiye ederim bu arada. Güzel bir film. Gerçekten çok keyif alırsınız diye düşünüyorum. Requiem for a Dream ve Trainspotting tarzı bir şey aslında. Öyle ufak bir konu söyleyeyim. Ondan sonra 1990'ların başında VCD formatı çıktı. VCD elimde keşke yok, gösterebilseydim, gösteremeyeceğim elimde olmadığı için. Yani vardı eskiden, çok fazla vardı ama şu an elimde yok hiçbirisi. DVD'lerin özelliklerini, farklılıklarını göstereceğim kutu bakımından. VCD gösteremiyorum size. Ama koyarım resmine.
VHS'ni de aynı şekilde koyarım. VCD iki diskten oluşur çoğunlukla. Direkt bu açılımı da video CD'dir. En fazla bir CD'ye kayıt yapılabilen süre 70 dakika, 74 dakika arası civarı bir şey. Yani bu yüzden CD'yi takıyorsunuz, filmin 70 dakikasını izliyorsunuz. Sonra diğer diski takıyorsunuz, diğer kısmını izliyorsunuz. Tabii eğer film 80-90 dakikaysa çoğunlukla 70 dakika da değil bir CD'yi 35-40 dakika boyunca izleyip tekrar CD değiştiriyorsunuz. Ve sadece dublaj olma özelliği var. Altyazı seçeneği yok. Ki bu altyazı izleyiciler için kötü bir şey. Ben altyazı izleyicisiyim. Bana göre bir şey değil o yüzden VCD zaten. Aynı zamanda menü de olmuyor onda. Menü de olmadığı için zaten özel seçenekleri vesaire olmuyor filmin. Kutusuna gelecek olursak da kutuları küçük plastiklerden oluşuyor. Açıyorsunuz, sonra bir kere daha açıyorsunuz disk değiştirmek için. İki disk olduğu için içinde. Sol tarafında tabii dış kısmında, tabii elimde <laughs> keşke olsaydı da gösterebilseydim. Filmin cover'ı, iç kısmında da o kitapçık şekilde olur. Şeklinde oluyor genelde. <laughs> Konuşamadım. Onu açıp içinden kitapçığı en azından izleyebiliyorsunuz. Böyle bir iyi yanı vardı sadece onun. Ama çok küçük resimler. Şu boyutlarda bir şey yani. Görüntü formatına değinecek olursak neredeyse VHS kasetle aynı görüntüye sahip. Çok büyük bir fark yok zaten aralarında. 1996 yılında ise DVD formatı çıktı. DVD formatından bahsedeyim. Çok mükemmel bir formattı bu arada DVD formatı. Zaten bizim ülkemizde de en çok DVD'ler satılıyor Blu-ray'lerden çok. Blu-ray alıcısı çok fazla. Ben de Blu-ray'i daha çok seviyorum bu arada. Ama DVD hem daha fazla bütçe dostu hem de fazla seçenek var DVD'de. Blu-ray'de o kadar çok seçenek yok. Ama DVD'de yani binlerce, yüz binlerce belki 10 bin tane, 50 bin tane, 20 bin tane, ne bileyim 80-90 bin tane filan çeşit var. Blu-ray'lerde öyle bir şey yok. Ki VCD çeşidi de bayağı fazlaydı. VCD'den de DVD'ye aktarılmayan çok fazla film var. Mesela Hellraiser tekrar. İlk filmleri tabii ki. Bizde sadece 5 çıktı. Bir de Hellraiser'ın hangisi çıktı bir de bizde ya? Hellworld isimli bir tane daha filmi çıktı ki Hellworld yani tamamen seri hakaret olarak çekilen bir film. Cidden çok kötü bir filmdi o. DVD formatı 720p gösteriyor ama DVD'sinden DVD'sine çok nadir de olsa bu görüntü formatı biraz daha düşebiliyor. Örnek olarak Hannibal Rising'i gösterebilirim buna. Hannibal Rising'in görüntü formatı gerçekten rezaletti. Ya ben izlerken ben VCD izliyormuşum gibi geldi. Aşırı kötüydü gerçekten. Başka diğer bir örnek için de Tremors örnek verebilirim. 1990'ların Kevin Bacon'ın oynadığı Tremors. Fena film değildir o da.
Onun da görüntüsü neredeyse VCD'ye çok yakın, hatta aynı gibi diyebilirim. Ama bu çok dediğim gibi nadir olan bir şey. Çoğunlukla görüntü kalitesi 720p'ye sabit olarak tutturuluyor zaten. İlk DVD çıktığında Snapcase isimli bir malzeme oldu. O da şu şekilde. Yani gördüğünüz gibi kenarları, yukarıları filan plastik ve gördüğünüz şey tam olarak kartondan oluşuyor. Yani bir cam veya sert bir plastik veya bir metal falan değil. Metal hiçbir zaman olmadı zaten. Açılım şu şekilde. Diğer normal günümüzdeki çoğu DVD'den gördüğümüz farklı olarak. Bu şekilde şurada genellikle sahneler yazar. Genellikle. Ben en azından en çok onu görüyorum yani. Şu kısmında da diskimiz olur. Tekrar kapatmak için de bunu tekrar aşağı indiririz. Bunu bu şekilde kapatırız. Piyasada çok uzun süre kalmadı. Sebebini size söyleyeyim. Bu gördüğünüz gibi karton olduğu için çok kolay bir şekilde zedelenebiliyor ve yıpranabiliyor, kopabiliyor. Üstüne su falan dökerseniz zaten pert oluyor. Tekrar almanız gerekiyordu. Çok fazla şikayet geldi. O yüzden zaten Snapcase'ler çok fazla tutmadı. Yani tutmadığı için direkt başka bir kutuya geçildi. Birazdan onu göstereceğim. İlk önce elimdeki Snapcase de çok kötü değil ama karton kondisyon olarak herhalde 10 üzerinden 7-8, hatta 7 bence diyebilirim. Şurası ufaktan bir kırılmış çünkü gösteremem muhtemelen, çok küçük bir şey. Burada olsanız anlarsınız. Kenarlarında bakın, şuralarda mesela hafif yıpranmalar falan var. Şuralarında birazcık. Onun dışında bir sıkıntısı yok gibi. Ne kadar kötü durumdaysa değeri o kadar da fazla düşüyor. Yani mesela bazı filmler bir de zamanında Snapcase olmasına rağmen hani çok fazla basılmış ve onlar sürekli satılıyor. Hani sürekli satıldığı için onun değerleri zaten yüksek değil. Ama bazı filmlerin özellikle Snapcase'i daha iyi para edebiliyor. Daha fazla değerli olabiliyor. Daha zor bulunabiliyor yani. Tabii ki ona göre de değişiyor. Evet, bundan bu kadar bahsedeceğim. Bundan sonra geçilen format, iki tane <laughs> format var. Hangisi önce geliyor bilmiyorum. O yüzden ikisini de göstereceğim. İlk önce Jewel Case denilen formatı, kutuyu göstermek istiyorum. Jewel Case bu şekilde aslında tamamen VCD'nin DVD'leştirilmiş hali denilebilir. Yani VCD şunun şuradan kesilmiş hali diye anlatabilirim size. Gördüğünüz gibi zaten şurada da çatlak var. VCD kadar, kutusu kadar yani kolay parçalanabilen bir şey. Bunlar da piyasada çok fazla tutmadı. Çünkü bunlar da yani dediğim gibi zaten göründüğü de gibi kötü. Yani VCD'nin şey olmuş hali, büyütülmüş hali sadece. Ve bir süre sonra şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Onu da bir dakika, göster açılışını göstereyim, ondan sonra sıkıntıyı göstereceğim. Bu şekilde şuraya bir tane hatta press yazıyor olması lazım. Aynen. Şu kısımda press yazar zaten. Buraya basarak kapağı açılıyor bu şekilde. Tıpkı VCD'deki gibi burada bir tane kitapçık var. Evet. Kitapçık var burada bir tane. Şurada sahne seçimleri var. Umarım görünüyordur şöyle. Burada diskimiz var.
Olan sıkıntı şu. Bunlar bir süre sonra disk tutucu tarafı ölüyor. Yani şöyle gösterebilirim. Direkt gidiyor bu şekilde. Ve bu yüzden bu arada <laughs> bu da Gökhan abimin ona bir vereceğim hediye. <laughs> Gökhan abi hayırlı olsun. <laughs> Umarım kızmamışsındır ama bunu göstermem gerekiyordu. <laughs> Umarım izlersin de videoyu. Bu fazla tutmadı. Evet. Ondan sonra zaten bildiğim kadarıyla o önce bu sonra çıkıyor. Emin olamadım, dediğim gibi emin değilim. Ondan sonra da en çok karşımıza gelen kutu olarak bu, yani Amaray kutu çıkıyor. Bu çok daha fazla kartonun işte yıpranma gibi bir olasılığı yok. Var ama nasıl var? Çocuğunuz vardır. DVD'den anlamayan bir insan vardır evde. Ya da böyle hiç umursamayan birisi vardır. Alır bunun cover'ını çıkartır, parçalar falan tekrar yerine koyar. İyi bakmaz. O zaman kötü oluyor zaten cover'ı. Bahsedebileceğim bir şey yok aslında. Bu çok fazla tuttu. Hala da tutuyor. Yurt dışında da hala çıkıyor. Gerçi bazı ülkelerde bildiğim kadarıyla hala VHS bile çıkıyor ama emin bile değilim. Bizde çıkmıyor sadece bunlar. Artık 2019'dan beri. Bu şekilde direkt açılıyor. Şurada diskimiz oluyor. Burada kitapçığımız ya oluyor ya da olmuyor. Şanslıysanız oluyor ya nasıl basıldıysa o şekilde. Bunlar ülkemizde uzunca bir süre rağbet gördü. Hala da yurt dışında görmeye devam ediyor. DVD'lerden bu kadar bahsedeceğim size. Sonra HD DVD çıktı ama size HD DVD varmış gibi benim oraya attım ama benim HD DVD'm yok aslında. HD DVD Toshiba tarafından 2006 yılında piyasaya sürüldü. DVD'nin üstüne çıkılması aslında hedeflendi. Yani DVD'nin yerine HD DVD tutulması istendi. Ama öyle olmadı. Blu-ray çıktı sonra. <laughs> Blu-ray çıkınca bir rekabete girdiler bunlar ve 2008 yılında HD DVD kaybetti. İlk önce Japonya'da çıkmıştı bu arada. Bundan galiba bahsetmemiştim. HD DVD kaybetti. HD DVD piyasada sadece 2 yıl durdu. Seçenekleri çok bol muydu? Ben çok fazla seçenek görmedim açıkçası ama hatırladığım kadarıyla Bourne Identity vardı. Bourne Supremacy vardı ya da Supremacy, hatırlayamadım şimdi, tam ismini söyleyemedim. Aslında birçok önemli film orada da vardı. Evet. Constantine falan vardı. O piyasada fazla durmadı. Onun da kutusu şu şekildeydi. Direkt elime Blu-ray alayım. Zaten bundan sonra direkt Blu-ray'e geçeceğim. Onun kutusu da şurasının kırmızı olan hali, şu yukarıda HD DVD yazardı. Fotoğrafını zaten koyarım bunların hepsinin bu arada. Neyse, rekabetçisi olan Blu-ray'e kaybetti. Aynen. Blu-ray Sony tarafından geliştirildi ve 1080p görüntü çözünürlüğüne sahip. Aynı zamanda sesi çok daha fazla iyi veriyor. İzlerken herhangi bir şekilde görüntüden falan rahatsız olmuyorsunuz. Cam gibi gösteriyor. Bayağı iyi. Tabii buna göre fiyatları da daha çok çıkıyor. Ama fiyatları DVD'ye göre çok mu fazla yüksekti ilk çıktığı zamanlarda? Evet yüksekti ama yani gene biraz daha alınabilir düzeydeydi. Şu an pek öyle değil. Şu an Blu-ray'ler daha kısıtlı çıktığı için ülkemizde. Mesela bir DVD'yi adamlar gidiyor basıyor, 7000 tane basıyor. Gidiyor 2000, 3000, 4000 tane basıyor. Hani bu iyi bir şey. Ama gidiyor mesela onun Blu-ray'ini 200 tane basıyor. Örnek vereyim, bir tane 200 tane basılan Blu-ray. Mesela bunun DVD'sini her yerde şu an bulabilirsiniz. Her yerde rahatlıkla bulunur. Ama bu film ülkemizde sadece 200 tane basıldı Blu-ray formatında. O yüzden bulması oldukça zor. Çok kısıtlı bir sayı. Çünkü tüm Türkiye için geçerli bu. Öyle garip bir durum var. Aynı zamanda şunu göstereyim. Mesela bu da ülkemizde 500 tane basıldı sadece. Tabii durum böyle olunca bu da piyasadan kayboluyor. Bir de ikisi sevilen film yani net çok rahat bir şekilde kayboluyor o yüzden piyasa. Kutusu bu şekilde mavi oluyor ki çoğu arşivcinin de aslında hoşuna gitmeyen bir görüntü. Buna ben de katılıyorum. Bence DVD'lerin kutusu falan daha hoş görünüyor, daha iyi görünüyor. Gene aynı şekilde DVD'deki gibi açılıyor içerisi. Ve diski DVD'lere göre çok daha rahat bir şekilde içinden çıkıyor. Bu iyi bir şey gerçekten.
Bunu da atsana yere.
Hatta <laughs> hadi bu <laughs> ya çöpe atalım bunu falan.
<laughs>
Kıralım. Bu sebepten ötürü dediğim gibi ücretleri biraz daha pahalı oluyor. Ha bu arada DVD'den bahsetmeyi unuttum şu konuda. Blu-ray'den de bahsedeceğim şimdi. DVD'ler aynı zamanda çeşitleri anlatıyorum ya. Şuna bahsetmeyi unuttuğum için bahsedeyim. Siyah kutu da olabilir, şeffaf kutu da olabilir, pembe kutu da olabilir ki ben de ilk defa geçen ayda mı, 2 ay önce mi ne öğrendim? The Office'in DVD'sini almıştık. Kutusu mesela pembe gelmişti, ben bayağı şaşırmıştım. Neyse aynı, sadece kutu farklı. Yani özel seçenektir vesaire, carttır, curttur hiçbir şey yok. Sadece kutu farkı dediğim gibi. Tabii ki bunun yanında çift diskli kutular olabiliyor. 3 diskliyi gördüm mü acaba? 3 diskli de olabilir muhtemelen. Henüz denk geldiğimi hatırlamıyorum. Belki gelmiştir, aklımda değil. Tabii onlar özel seçenekli oldukları için fiyatları da tahmin edebileceğiniz üzere ona göre artıyor. Evet, DVD'den sanırım bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Blu-ray'e tekrar geri dönüş yapalım şimdi. Az önce de bahsettiğim gibi 1080p gösteriyor. Sesi daha iyi veriyor. Onun dışında diskleri daha zor çiziliyor. Mesela DVD'lerde çok fazla çizikli film görürsünüz. Mesela ikinci el bir film alırken sürekli arkasını kontrol etmeniz gerekiyor. Gerçi her filmde gerekiyor. Ama Blu-ray'leri daha az çizikli görürsünüz kesinlikle. Çünkü dediğim gibi çizik daha zor oluşuyor bunlarda.
Onun dışında diyebileceğim bir şey, çok az sayıda basıldıkları için DVD'ye göre çoğunlukla daha nadir oluyorlar bunlar. Mesela bunun DVD'si çok kolay bulunan bir DVD ama mesela bunun Blu-ray'i kolay bulunmuyor. Oldukça zor bulunuyor hatta. Ya bayağı uğraştırmıştı beni zamanında, onu hatırlıyorum. Çok sevdiğim bir film olmasa da hayranları bol. Yönetmeninden dolayı, oyuncudan dolayı. Bir de müzikal ben pek sevmiyorum. Onun da getirisi var sanırım. Müzikal kategorisine giren bir film çünkü. <clears throat> Bunların kutusu olarak da kırmızı olabiliyor, turuncu olabiliyor, sarısını gördüm daha önce, hiç elimde olmadı. Şeffaf kutuda olabiliyorlar. Şu şekilde. Şeffaf kutu. Ve aynı zamanda tabii ki bunlarda da çift disk olabiliyor. Bu şekilde. Blu-ray'lerden de bahsedeceklerim bu kadar. Tabii ki bu arada videonun başlarında da bahsetmiştim ki DVD Blu-ray karşılaştırmaları daha önce yaptım. Çünkü ben ilk başta Blu-ray alıcısı değildim, DVD alıcısıydım normalde. Hatta elimde 3 tane Blu-ray vardı. Nedense onları ben <laughs> DVD'ye çevirmek istiyordum. Saçma bir şekilde. İlk öyle bir şey yapmamışım zamanında. Tabii ben Blu-ray'e geçtikten sonra böyle bir ilk başta sanırım It'i aldığımda fark etmiştim. Hani bir görüntü karşılaştırmak için It 1'i koymuştum DVD olarak. Sonra ilk filmin Blu-ray'ini koymuştum. Yani resmen gözlerim falan açıldı böyle. Ben şu ana kadar görmüyormuşum falan dedim içimden böyle. Ondan sonra Blu-ray almaya başladım çoğunlukla. Tabii DVD her türlü daha fazla olmak zorunda elimde. Dediğim gibi çünkü çok fazla çeşitlilik var DVD'lerde. Tabii böyle oldukça Blu-ray'ini aldıkça DVD'lerini elden çıkardım. Ama elden çıkarmadan önce çoğunun mesela görüntü karşılaştırmasını yaptım. Telefonla çekmiştim. Buraya da koyarım zaten onları. Bundan sonra 4K geliyor. <clears throat> Bunu bir köşeye koyalım. 4K'mızı alalım. Elimde sadece bir tane 4K var. Onu da Blu-ray'ini arıyordum. Bulamadığım için 4K'sını aldım. Garip oldu. 4K cihazım olmadığı için bu arada 4K filmleri çekip karşılaştıramadım. Ama 4K toplayan çok fazla tanıdığım insan var. Onlardan isteyeceğim fotoğraf. Artık fotoğraf <laughs> gelirse ya da güzel fotoğraf gelirse onları paylaşarak size görüntü farkını göstermeye çalışacağım. Bu da çünkü görüntü olarak Blu-ray'in 2 kat daha fazlası ve aynı zamanda sesi çok daha iyi veriyor. Yani tam bir ses bombası diyebilirim. Hatta bunu da Doğan Ergan abimiz sayesinde öğrenmiştim. O bana söylemişti. Kimisi şey diyor, 4K'ya alışınca böyle hani DVD izleyesin gelmiyor. Ya da zaten DVD izleyemiyorlar genellikle onlar da. Hiç izlemiyorlar, almıyorlar hatta çoğu. Blu-ray izleyesin gelmiyor özellikle diyorlar. Yani hep 4K veya full Blu-ray alanlar, stoklayanlar, biriktirenler, arşiv yapanlar. Ama bazıları ise diyor ki çok büyük bir fark yok zaten Blu-ray cam gibi gösteriyor, boş para diyorlar.
Ben dediğim gibi deneyimleyemedim henüz. Ama biraz tartışmaya açık o yüzden bu konu galiba. Çünkü dediğim gibi öyle diyen de var, böyle diyen de var. En iyisi yani sizin de alıp kendiniz bakıp karar vermeniz diyebilirim. Fiyatlandırmalarına geçeyim bunların. Fiyatlandırmaları Blu-ray'lerin daha üzerinde doğal olarak. Ülkemizde 4K cihazları çok kısa bir dönem çıktı. Çünkü niye çok kısa bir dönem çıktı? Filmler de çok kısa bir dönem çıktı bu arada. Sebebi zaten 2019 yılında artık ülkemizde film çıkmaması. Hal böyle olunca cihazı da gerek kalmadı. Cihaz gelmedi ülkemize. Yani çok kısa bir dönem o yüzden satış yaptı 4K filmler ve cihazlar ülkemizde. Onun dışında şunu söyleyebilirim. Gerçi hepsinin için bahsedeceğim birazdan. Bunların bölge kodu yok 4K disklerin. Yani Amerika'dan bir aldığınız filmi de cihazınıza takıp oynatabiliyorsunuz. Ama Blu-ray'lerde hal böyle değil. Blu-ray'lerde bizim ülkemizde B bölgesi çalışıyor. B bölgesi diskler sadece çalışır. DVD'lerde de bölge 2 sadece çalışır mesela bizde. Bunlarda bu sorunun kalkması harika olmuş. Genel olarak korku filmleri hakkında da 4K için, formatı için neler diyebilirim diye düşünüyorum. Bu yerli baskı. Ülkemizde zaten fazla basılmayan bir şey. Onun dışında Get Out'tur, Split'tir, The Nun'dır, başka ne diyeyim, Life vardı. Overlord'un sadece 4K diskinde Türkçe vardı. Hani yurt dışından bunları da temin edip mesela izleyebilirsiniz. Yakın zamanda da Don't Breathe 2 4K olarak, yanlış hatırlamıyorsam İngiltere ya da Almanya'da Türkçe olarak çıktı. İkisinden bir tanesinde, belki ikisinde de çıkmıştır, emin değilim. Niye sadece 4K diski dedim az önce Overlord için? Çünkü bunlarda şöyle bir şey var. Çoğunlukla, her zaman değil ama çoğunlukla açtıktan sonra içinde bir adet 4K diskimiz oluyor. Bir adet de Blu-ray diskimiz oluyor. Bu şekilde. Çoğunlukla bu şekilde çıkıyorlar. Sadece 4K çıkanı da gördüm. Ama çoğunlukla dediğim gibi bu şekilde. Sanırım bahsedebileceklerim bu kadar diye düşünüyorum. Genel olarak koleksiyon formatı açısından. Bu da böyle videomuzun sonu olsun. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşleriniz, deneyimleriniz hakkında özellikle 4K mesela deneyiminiz varsa benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Yorumlara yazarsanız. Sonunda gördüğünüz altta sponsorum olan şurada ya da şurada Real Film Dünyası, Real Film Dünyası ve Büyük Dünya Film Satışı sayfalarını Zebrama'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi karşınıza oradan çok ama çok güzel filmler, koleksiyonunuza, arşivinize eklemek isteyeceğiniz çok iyi filmler çıkabilir. Teşekkür ederim her şey için. Görüşürüz.